Bu NBA oyuncusu bir projeydi ve bizzat NBA ve ABD hükümeti tarafından siyahi vatandaşların imajlarını düzeltmek için kullanıldı. Grant Hill'den bahsediyorum. 7 kez All-Star olması dahil çok sayıda bireysel ödülün sahibi olan basketbolcunun NBA'ye girdiği 1994'te ligde büyük skandallar konuşuluyordu. Açık ara en büyük süperstar Michael Jordan'ın eleştirildiği büyük konular ve çete üyesi olduğu ortaya çıkan siyahi oyuncular birçok insanın ırkçı bir önyargıya sahip olmasına neden oluyordu. Hatta o dönemlerde Allen Iverson'ın çete üniformalarıyla maç önü pozlar vermesi yasaklanmış, bu nedenle bir dress code bile getirilmişti. Menajerler ve NBA yönetimi yokluktan ve sokaktan gelen basketbolcular hikayesinin değişmesi gerektiğine karar verdi. Tam da bu dönemde klasik olumsuz siyahi imajının aksine son derece iyi eğitim almış, piyano çalan, çok başarılı insan ilişkileri olan ve getto aksanı kullanmayan bir oyuncu olarak tanınan Hill'e sıkı sıkıya sarıldılar. Hill ilk sezonunda açık ara en çok oyu alan oyuncu olarak All-Star seçildi. Birçok basketbol sever Hill yetenekli olsa da kariyer hikayesinin NBA'in PR stratejisi olduğunu düşündü. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.